Bildiğimiz kadarıyla Euroleague'de en çok ikili oyun oynayan takımlardan bir tane.
En çok bir numara. En çok ikili oynayan takım. Ee, orada da şu var. Ee, top yönlendiricinin hani perdeleme sonrası kendi şutunu kullandığı e, konuda, alanda Euroleague'in zirvesinde. Yani ikili oyunda guardlar topu kullanıyorsa kısacası hani daha böyle karıştırmaya da gerek yok. İkili oyunda guardlar topu kullanıyorsa Efes'in en çok e, sayı ürettiğini söyleyebiliriz. Evet koç, kum saatin başladı.
Devam edelim. Orta sahibi gelelim. Duralım. Simon'un da bir oyun kurucu gibi oyunun içinde hareketi başlatacak o fundamental'a, temel bilgiye sahip olması bence çok büyük bir lüks. Ee, diğer yandan e, o alışık olduğumuz e, Anadolu Efes hücumlarından bir tanesi. Kısa oyuncu topla buluşuyor. Akabinde beş numarayla ikili oyunun başlangıcını organize etmeye çalışıyor.
Evet.
Devam ettik. Burada Singleton perdeyi istediği gibi yapamıyor. Yine de Larkin temposuyla duralım. Şimdi Larkin hızıyla ikili oyunları oynamayı seven bir oyuncu. Micic adamını dezavantajlı duruma getirip yanına alıp, evet hep istiyor, onu istiyor, yanında istiyor.
Bir durayım göreyim istiyor.
Yani onu ben göz ucunda devre dışı bırakayım, üstüne oynayayım arayışında bir oyuncu. Ee, ikili oyunlarda unutmamamız gereken işlerden bir tanesi o yansıtma pası yapacak üçüncü bir oyuncuyu eklemek. Genellikle bu nerelerde oluyor? Biraz sonra programın ilerleyen dönemlerinde göreceğiz. İçeride uzun kısana bir post-up dediğimiz içeride sırtı dönük oyun olduğu zaman üçüncü bir oyuncuyu devreye sokman gerekir.
Sırtı dönük oyun olur.
Üçgenler ve açıları korumak için. Burada e, temposuyla savunma dengesini bozan Larkin topu forvete verip acaba Sertaç'ın bu koşusunu değerlendirebilir miyiz? Ama Sertaç için alan çok uzak. Yani mesafe çok. üç sayının üstü.
Öyle bir atletizmi yok Sertaç'ın oraya gidip.
Evet, e, ondan dolayı pozisyonun devamını oynamak çok kolay gözükmüyor.
Devam edelim. Kum saati de bitmek üzere.
Böyle olunca rakip takımda eşleşme problemi yaşamadan başa dönmüş. Duralım. Şimdi Sertaç diyor ki Larkin'e, sen diyor öbür tarafa git diyor. Bizim diyor en güçlü yönlerimizden biri ikili oyunlar.
Boşalt orayı da biz Micic'le işi bitirelim diyor.
Biz bir daha oynayalım diyor. Biz bir daha oynayalım diyor.
Devam.
Devam ettik.
Micic tamam diyor. Yine Ege'de bir sahil kasabasına yerleşiyor.
Duralım. Larkin normal şartlarda Micic bu ikili oyunu oynarken Şuraya gelecek şekilde daha önce burada durup hareketlense zaten pozisyonu bulacaktı. O
Ama Larkin işte hani diyorum ya hep uzaklaşıyor böyle takımdan.
evet, nedeni de alanı genişletmek.
Çok daha genişletmek.
Çünkü çok hızlı ve kendisi de önündeki alanı, yani çok yakın oynamayı sevmiyor.
Evet. Micic de bundan mutlu bu arada. Onu söyleyeyim yani. Larkin'in oralarda durmasından.
Tabii ki, çünkü adamı da normal şart.
Evet.
Yani normalde bu yardımı kimse yapmaz.
Yani yapmaz.
Larkin'e.
Evet.
Larkin'i bırakıp oraya gelmez normal şartlarda.
Ama yani Larkin buradan sokar mı? Yani hani o sokar yani. O, o, oralara kadar çıkmak zorundasın Larkin için. Öyle bir sorun var.
Devam edelim lütfen. Duralım. Micic de diyor ki bak diyor biraz öne gel diyor. Topu öyle bir yere atıyor ki onu potaya yaklaştıracak şekilde. Yani önünde diyor boş bir alan var. Bak ben diyor topu önüne atıyorum. Sana o alanı zaten sağlıyorum diyor. Ve öte yandan e, baktığın zaman Micic buradan Sertaç'a pas verebilir miymiş?
Verir. Micic verir de.
Verebilirmiş ama tercihi burada hani onun Larkin'le olan uyumunu hep konuşuyoruz ya, onu gündeme getirmek. Devam ettik.
Hı hı.
Duralım. İki tane ikili oyun oynadık. Hala elimizde bir şey yok. Şimdi üçüncüye geldik. Devam ettik. Duralım. En sonunda istenen o dış atış bulunuyor. Burada da bir kaliteli perleme Davidovac da atlamış artık.
Bir tane kaliteli perdelemeye kaldı.
O kadar çok oynanıyor ki şimdi savunma yap, yardıma git, tekrar gel, kolay iş değil.
Orayı mı kapatayım? Atsın Larkin şutu, sonraki pozisyona geçelim. Sırtı dönük oyunları Euroleague'de en çok kullanan takım Barcelona. Ee, hemen